Evet arkadaşlar, Minecraft'ın birinci bölümünden herkese merhaba. Hmm. Bugün ne öğreteceğim biliyor musunuz size? Hı. Bugün size Minecraft'ta önemli önemli olan çok iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama size bir şey söyleyeyim. Bunu kullanacaksanız tedarikli olun. Bugün sizlerle roket atıcı alıyoruz. Sonra bu yapayım. Şöyle, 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 şöyle koyuyorum. Ay yanlış koydum. Tamam. Ha, kırdı. Buraya koyacağız. Sonra buraya koyacağız. Buraya, bir de şuraya, bir de şuraya, bir de şuraya koyacağız. Öne de şundan koyacağız arkadaşlar. Öne de koyacağız. Öne koyduk bundan. Creator alacağız. Bundan aldık. Bundan aldık. Bundan alacağız. Bir de şunu. Daha demin almayı unutmuşum. Böyle yapacağız. Bu, bu. Bunları koyduktan sonra bir tane su alacağız. Aldık suyumuzu, döküyoruz. Döktük suyumuzu. Döktükten sonra şöyle bir şey yapalım. Tamam. Şunları şöyle koyacağız. Hadi koy. Koy koy. Koy. Şuradan şuna koyuyor. Ay. Yanlışlıkla koydum. Bırak. Dur. Git Allah aşkına demem. Olsun, mahvolmasın yeter arkadaşlar. Yaptık. Şunu şuna.
E şunu kırıyoruz. Şimdi düğmeyi koyak. Lan habire elim baksana geliyor. Yaptırtma. Sonra çakmak nerede kız? Çakmak, çakmak seni gidi çakmak. Çakmak ha burada bak. Buna basıyorsunuz, buna basıyorsunuz. Şunlara basıyorsunuz. Gel gönderdi. Bakın arkadaşlar gitti gitti gitti. Bir, bir oraya gitti. Evet arkadaşlar bunu bunu yapmanız lazım. Müthiş bir teknoloji. Hele kale savaşlarında kullanmanız lazım. Öbürkü videolarımızda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.